Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün pozitif etkiler altında hareket edebilirsiniz. Yeni planlamalar içerisine girebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlatma yarar sağlamak için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Fiziksel ve zihinsel olarak en iyisini yapmak için harekete geçmeniz gerekiyor. Bugün hem iş hem de sosyal hayatında yaşanan yoğunluklar seni oldukça stresli hissettirebilir. Ne yöne gideceğini bilemeyebilir ve ilgilendiğin konularda dikkatini tam olarak elindeki işe veremeyebilirsin. Fakat sorumlulukların adına planlama yapıp, gün içinde sistematik bir şekilde çalışırsan, elindeki işler ile tek tek ilgilenme fırsatı elde edebilirsin. Bu sebeple sakin olmanı ve planlı bir şekilde güne başlamanı tavsiye ederim. Ayrıca yaşadığın bu yoğun günlerde sağlığını geri plana atmamalısın. Kendine dinlenmek için vakit ayırman oldukça önemli gözüküyor. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik davranışlar ortaya koyacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Olumsuzlukların üstesinden gelmek için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmamanız gerekmekte. Daha dengeli olmaya çalışın. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sınırlarınızın yeniden belirlenmesini sağlayabilirsiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Etkin adımlar atmanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atamadığınız sürece her şey daha da karmaşık olmaya başlayacak. Daha dengeli olmalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, iletişimle ilgili konularda kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlıyorsunuz. Çevresel koşullara uygunluk gösterebildiğiniz sürece herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile karşılaşmayacaksınız. Olumsuzlukları gözünüzde çok fazla büyütmemeli ve elinizden geleni yapmalısınız. Kariyerin ile ilgili konuları fazlasıyla ciddiye alıyorsun. Bu durum kendinden ve sosyal yaşamından fedakarlık etmeni gerektirse de, işini ciddiyetle yapman sana birçok pozitif ilerleme kazandırıyor. Bu sebeple takındığın dikkatli ve titiz tutumu devam ettirmeni tavsiye ederim. Aile içinde çeşitli tartışmalar yaşanabilir. Yaşanan tartışmaların seni üzmesine ve işine olumsuz olarak yansımamasına özen göstermelisin. Odağını elindeki işe ya da projeye vermek, hem kafanın dağılmasına, hem de çalışma arkadaşların ve üstlerin tarafından çeşitli övgüler almana neden olacaktır. Boğa burcu, aşk yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha aktif yaklaşımlar ortaya koyabilirsiniz. Birlikteliğinizden yana sizi zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmak için harekete geçmelisiniz. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, beklenmedik adımlar atabilirsiniz. İçinde bulunduğunuz durum ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Mesleki anlamda biraz daha sabırlı olmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddi amaçlarınıza uygun adımlar atmalı ve kontrolü tamamen elinizde bulundurmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendirme altına alabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, değer verdiğiniz kişi veya kişilerle aranızda ufak tefek anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmanın yollarını aramanız gerekmekte. Çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmamalısınız. Bugün yaşadığın herhangi bir konuda bencil davranmamaya özen göstermelisin. Çevrenden destek almalı ve gerektiğinde yardıma ihtiyacı olan insanların yardımına koşmaktan çekinmemelisin. Bireyselliğini ön plana çıkarman ve kararlarını bu yönde alman genellikle güzel sonuçlar doğursa da, bugün yaşayacağın yoğun günde çevrendekilere fazlasıyla ihtiyacın olabilir. Ayrıca bu uzlaşmacı ve destekçi tavrını özel hayatına da yansıtmanı tavsiye ederim. Bu sayede partnerinle yaşanabilecek sorunları engellemen ve ilişkini güçlendirmen mümkün olacaktır. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. Duygularınızı ifade etmek isterken zorluk yaşanacak olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımları atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, adım adım ilerlemeye çalışmalı ve çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmalısınız. Olumsuzlukların ortadan kaldırılması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Her şeyin daha da iyiye gidebileceği bir gün. Bugün, finansal olarak ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da sonuç olarak daha rahat hissetmeye başlıyorsunuz. Adım adım ilerlemeniz gereken bir süreçten geçmektesiniz. Koşullara uygun adımlar atmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, etrafınızdaki insanları normalden daha fazla sahiplenme ihtimaliniz var. Yaklaşımlarınızın tamamen değişiklik gösterebileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Olumsuzlukları tamamen ortadan kaldırmaya çalışmalı ve bunun için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Son zamanlarda takındığın ılımlı ve uzlaşmacı tavır, özellikle ilişkin için oldukça pozitif etkiler sağlıyor. Partnerin ile aranda yaşanan ufak çaplı sorunlarda, konuları inada bindirmemen ve daha açıklayıcı davranman, sorunların çözümü için önemli bir etken. Partnerinden aldığın destek kendine güvenini arttırırken, hayatında yaşadığın sorunlarda da seni fazlasıyla destekliyor. Kariyer anlamında vermen gereken bazı büyük kararları partnerinle paylaşman, ne yönde adım atman gerektiği konusunda sana yeni bir bakış açısı kazandırabilir. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Duygularınızı ifade etmek isterken biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu unutmayın. Abartılı davranışlar ortaya koyduğunuz takdirde her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırlar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Her türlü sıkıntının da üstesinden gelme şansınız var. Beklenmedik sorunların ortadan kaldırılması için biraz daha zamana ihtiyacınız olabilir. Bugün, maddi anlamda her şeyin daha zorlayıcı olabileceğini unutmamalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Sıkıntıları çok fazla büyütüyorsunuz ve bu da olur olmadık hatalar yapmanıza neden olabilir. Biraz daha dengeli olmanız gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün biraz daha sakin kalmaya çalışmalı ve harekete geçmek için doğru zamanı kollamalısınız. İletişimden yana yaşanabilecek her türlü sorunun ve sıkıntının da üstesinden gelme şansınız var. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmanın yollarını aramanız gerekiyor. Dengeli olduğunuz sürece sorun yaşanmayacak. Bugün geçmişinde seni üzmüş olan bazı konular tekrar gündeme gelebilir. Özellikle aşk hayatın ile ilgili geçmişinden bir insan ile iletişime geçmen mümkün. Bu durum kafanı fazlasıyla karıştırırken çeşitli kararsızlıklar yaşamana neden olabilir. Sana tavsiyem geçmişi geçmişte bırakman ve kendini tekrar aynı hatalar içine atmaman olacaktır. Ayrıca iş hayatın açısından yoğun geçecek bugün de, özel hayatında yaşanan gelişmeleri işine yansıtmamak konusunda dikkatli olmalısın. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda adım adım ilerlemeye çalışmalısınız. İlişkinizden yana ufak tefek sorunlar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşması, mutluluğa ulaşabileceğinize işaret etmekte. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kontrol duygunuzu ön planda tutmak isteyeceksiniz. Karmaşadan uzak durmayı başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Amaçlarınıza uygun adımlar atmanız gerekmekte. Bugün, finansal anlamda sizi memnun edecek yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Her türlü olumsuzluğun son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışın. Tersliklerin önüne geçmeniz gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha iyi hissetme şansınız var. Düşündüklerinizi uygulamak isterken biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Ön planda olma arzusuyla hareket ediyorsunuz. Atacak olduğunuz adımlar söz konusu olduğunda biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Daha sabırlı olmanız gerekmekte. Bugün çevren ile olan iletişiminde daha dikkatli olmalısın. Kendine gerçekçi davranmalı ve tutamayacağın sözler vermekten kaçınmalısın. Hem kariyer hem de özel hayatında yaşanan gelişmeler seni oldukça yoruyor. Bu sebeple kesin ve net konuşmaktan kaçınmalı ve içinde bulunduğun yoğunluk konusunda kendine ve çevrene dürüst davranmalısın. Ayrıca dışarıdan ne kadar sert görünsen de, duygusal bir yapın olduğunu biliyorum. Sevdiklerine hayır demek senin için ne kadar zor olsa da, kendini ön plana koymalı ve bazı konularda düşüncelerini açıkça dile getirmelisin. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda abartılı yaklaşımlar ortaya koymaktan kaçınmalısınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekmekte. Yaklaşımlarınız konusunda biraz daha ılımlı olmaya çalışın. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi ön planda tutmakta zorlanmayacaksınız. Atacak olduğunuz adımları daha net atma şansınız da var. Her türlü sorunun ve sıkıntının üstesinden gelmek için biraz daha beklemede kalmalısınız. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Dengeleri korumayı başardığınız takdirde her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, ortaklaşa adımlar atarken biraz olsun zorluk yaşayabilirsiniz. Mantığa yatkın olmayan her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. Düşüncelerinizin bu süreç içerisinde tamamen değişiklik gösterme ihtimali de var. Her şeyin daha da iyiye gitmesi için zamana ihtiyacınız olduğunu unutmamanız gerekmekte. Özgüvenli ve güçlü tavrın çevrendeki çoğu insanı etkilese de, bu tavırlarını kıskanan bazı insanlar da olabilir. Planlarını sadece güvendiğin insanlar ile paylaşmanda fayda var. Aksi takdirde bazı olumsuzluklar ve eleştiriler oldukça canını sıkabilir. Ayrıca özel hayatın ile ilgili bir takım sorunlar yaşıyor olabilirsin. Fakat yaşananları kafanda büyütmediğinden emin olmalı ve partnerine haksızlık etmekten kaçınmalısın. Yaşadığınız yoğun günler nedeniyle bir araya gelemiyor olabilirsiniz. Bu durum bazı hırçınlıklar doğursa da, uzlaşmacı bir tavır ile birbirinize vakit ayırdığınızda, çözülemeyecek bir sorunun olmadığını sen de fark edeceksin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik bazı sorunlar gündeme gelebilir. Kişisel paylaşımlarınızın genel olarak ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli ettiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidecek. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek anlaşmazlıklar gündeme gelebilir. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek isterken hata yapmaktan da kaçınmanız gerekiyor. Olumsuzlukların tamamen ortadan kalkması için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Yaklaşımlarınızı biraz olsun değiştirmeye çalışmalısınız. Gelir ve gider arasında denge kurabildiğiniz sürece her şey istediğiniz gibi olabilir. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün toplumsal yaşantınızı ilgilendiren bazı gelişmeler gündeme gelebilir. İletişimden yana herhangi bir sorun ya da sıkıntı ile de karşılaşmayacaksınız. Kişisel yeteneklerinizin genel olarak ön planda olabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Koşullar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelme şansınız var. Bugün kendini özellikle iş hayatında haksızlığa uğruyormuş gibi hissedebilirsin. Elindeki projelere kendinden zaman veriyor ve oldukça titiz davranıyor olabilirsin. Bu çalışmalarının ve emeklerinin karşılığını alamamak seni içten içe yoruyor ve üzüyor. Bu sebeple sana tavsiyem düşüncelerin konusunda açık davranman ve haksızlık karşısında sessiz kalmaman olacaktır. Elindeki farklı fırsatları değerlendirebilir ve hayatın ile ilgili çeşitli değişiklikler içine gidebilirsin. Şansın senin yanında olduğunu unutmamalısın. Akrep Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha mükemmel olmasını arzu edebilirsiniz. Enerjinizdeki yoğunluktan doğru anlamda yararlanmak istiyorsanız, elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerektiğini de unutmayın. Biraz daha kontrollü olmanız gerekmekte. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Koşullar ne kadar karmaşık olsa da üstesinden gelebileceğiniz bir süreçtesiniz. Amaçlarınızın dışına çıkmamanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Sınırlarınızın bilincinde olmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Tersliklerin önüne geçmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün tüm kararları uygulama konusunda daha enerjik hissetmeye başlıyorsunuz. Tüm sıkıntıların geride kalma ihtimali var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bu süreç içerisinde üzerinizde anlamsız bir baskı da hissedebilirsiniz. Doğru olduğuna inandığınız adımlar atmanız gerekmekte. Son zamanlarda aşk hayatın ile ilgili konular gündemini fazlaca meşgul ediyor olabilir. Bu konudaki kararların ile ilgili fazla aceleci hareket etmen, çeşitli hataları beraberinde getirecektir. Bu sebeple sana tavsiyem bu konuları akışa bırakman ve sabırlı davranıp, zaman içinde gözlemlemen olacaktır. Ayrıca kariyer ya da eğitim hayatın adına ertelediğin işlere yönelmeli ve odağını tamamen kendini geliştirebileceğin konulara yöneltmelisin. Bu durum özel hayatındaki çalkantılardan uzaklaşmana yardımcı olurken, zamanını verimli kullanmana neden olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda her şeyin daha da karmaşık olma ihtimali var. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli edebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Güzel gelişmelerle karşılaşabileceğiniz bir gündesiniz. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi zorlayabilecek her türlü yaklaşımdan uzak durmaya çalışın. Olumsuzlukların son bulmasını arzu ediyorsanız atacak olduğunuz adımları da ona göre atmalısınız. Kendi açınızdan doğru olduğuna inandıklarınıza yönelmelisiniz. Bugün, parasal kaynaklarınızın yönetimi konusunda zorlanacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Genel olarak herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün her açıdan olumlu etkiler almaya başlıyorsunuz. Kendi içsel sorunlarınızı ortadan kaldırmalı ve güzel şeylere odaklanmalısınız. Çelişkileri geride bırakabildiğiniz sürece rahat nefes alabileceğinizi de unutmayın. Güzel gelişmelerle karşı karşıya kalabileceğiniz bir süreçtesiniz. Bugün aile içi iletişimlerinin ön planda olduğu bir gün olabilir.
Gündeme gelen bazı olaylar ailene destek olman konusunda önemli olacaktır. Bu durum iş hayatın ve ailen arasında sorumluluklarını yerine getirmek konusunda seni yorsa da, planlı ve sistematik ilerlediğin sürece her iki tarafa da yetişebileceksin. Ayrıca son zamanlarda yaşadığın yoğunluk seni fark etmesen de fazlasıyla yoruyor olabilir. Bu sebeple sana tavsiyem kendine dinlenmek için zaman ayırman ve biraz kafanı boşaltman olacaktır. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda geçmişte yaşanan bazı sorunların ve sıkıntıların yeniden gündeme gelme ihtimali var. Enerjiniz açısından eksiklik yaşanacak olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Mutluluğa ve huzura ulaşmayı başarabileceğiniz bir gün. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi köşeye sıkışmış hissedecek olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Her türlü sorunun ve sıkıntının yavaş yavaş geride kalması için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Bugün, bilinçli adımlar atmalı ve kontrolü elinizde bulundurmalısınız. Maddi anlamda köşeye sıkışacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Elinizden gelenin en iyisini yapın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün değer verdiğiniz konularda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Daha cömert yaklaşımlar ortaya koymaktan kaçınmayacaksınız. Sizi zorlayabilecek her şeyi geride bırakma şansınız da var. Etkin adımlar atmak için doğru zamana sahip olduğunuzu da unutmayın. Biraz beklemede kalmanız gerekiyor. Bugün finansal anlamda yaptığın harcamalar konusunda daha dikkatli olman gerekiyor. Aksi takdirde ileride karşılaşabileceğin ani ödemeler seni yorabilir. Tasarruflu davranıp, birikimlerini arttırman atabileceğin en mantıklı adım gibi gözüküyor. Ayrıca özel hayatında takındığın tavır konusunda da dikkatli olmalısın. Son zamanlarda partnerine karşı fazla tutarsız davranıyor olabilirsin. Bu sebeple sana tavsiyem bugün ilişkine vakit ayırman ve ilişkinde herhangi bir sıkıntı çıkmadan önce partnerine kendini ve düşüncelerini net bir şekilde açıklaman olacaktır. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek aksaklıklar yaşanacak olsa da üstesinden gelme şansınız var. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki tüm sorunları ortadan kaldırmaya odaklanın. İlişkinizin üzerine titrediğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Olumsuzlukların son bulması için harekete geçmeniz gereken bir gün. Olaylar üzerinde mutlaka etkinlik göstermeniz gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Her türlü sorunun üstesinden gelme şansınız da var. Olumsuzlukları geride bırakabildiğiniz sürece sorun yaşamayacaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde bulunan insanlarla uyum içerisinde olmak isteyeceksiniz. Pozitif etkiler alıyorsunuz ve bundan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece herhangi bir aksaklık da yaşamayacaksınız. İçinde bulunduğunuz şartlara uygun hareket etmenin her açıdan önemli ve belirleyici olabileceğini de unutmamalısınız. İş hayatında uzun zamandır içinde bulunduğun yoğunluk ve verdiğin emekler karşılığını bulmaya başlıyor. Pozisyon anlamında yükselme yaşayabilir ya da gelirlerini arttırabilirsin. Yaşayacağın olumlu gelişmeler seni heyecanlandırırken, hayata karşı motivasyonunu fazlasıyla arttıracaktır. Öte yandan ilişkinde bazı sorunlar yaşanıyor olabilir. Bu sorunları konuşup, çözümlemek yerine sessiz kalman ve sorunlardan kaçman, partnerin tarafından oldukça yanlış anlaşılabilir. Bu sebeple sana tavsiyem düşüncelerini açıkça dile getirmen ve partnerinin verdiği tepkilere göre hareket etmen olacaktır. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etmeniz gerekiyor. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız takdirde her şeyin istediğiniz gibi şekillenebilir. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, amaçlarınızın dışına çıkmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Dengeleri zorlamadığınız sürece her şey daha iyiye gidebilir. Mesleki olarak toparlanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik sorunlar gündeme gelebilir. Her türlü sıkıntının üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmamanız gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.